Ufak motosikleti gerçekten özlemişim. Şimdi size ufak bir durumlardan bahsedeceğim. Neden bu motosikleti kullanıyorum? Neden videolar gelmiyor vesaire vesaire. Hemen şöyle bir hızlıca açıklama yapayım. Öncelikle kuryeliğe başlıyorum. Vigo şirketi üzerinden onların atadıkları yerde çalışacağım. İşte anlaşmalı firmaları varmış. Getir Çarşı, Getir, Çiçek Sepeti gibi gibi birkaç tane daha vardı sanırım. Yaklaşık 5 tane. Bunlardan birisinde çalışacağım. O yüzden böyle bir motosiklet kiraladım. Bir de şahıs şirketi açtım. Vergi levham gelecek pazartesi sabahı. Bu süreci nasıl işlediğini tabii şöyle bir bakayım. Bu süreci nasıl işlediğini anlattığım bir video olacak. Bir işe başlayayım, bir ay geçsin, 2-3 hafta geçsin. Tabii bu süre zarfı içerisinde trafikten kesitler gelebilir. Kuryelik yaparken başıma gelen ilginç olay varsa onları atabilirim. Kameram eğer açıksa. Bu tür şeyleri yapmayı düşünüyorum. Yeni bir seri gibi hani kuryelik zarfında videolar üretmeye çalışacağım. Bu sayede fazla hızlı gitmediğim için ve ara sokaklarda olduğum için, yani E5'e çıkmayacağım için sesim daha düzgün gelecektir GoPro'dan. Ya kokuya bak, öyle bir parfüm sıkmışlar ki. Ben bile koku almıyorum yani, o koku nasıl bana geldiyse. Her neyse, video çıkar mı çıkmaz mı ama şu araya girmeyi özlemişim be kardeşim. Havada esiyor böyle, oh. Eldiven giyemiyorum çünkü eldivenim kışlık ve gerçekten terletiyor. Çok da konforlu olmadığı için kazaya sebebiyet verebilir diye düşündüm. Yani biraz bahane gibi duruyor ama eldivenimi bilenler biliyor zaten halini. En kısa sürede bir eldiven almam gerekiyor ki şu elleri biraz şey yapayım, bir de güneşten yanıyorum. Mesela şurası dün biraz yanmış. Ya kısaca durumlar böyle. İşe başladıktan sonra işleyişler nasıl, giderler nasıl, kazanç nasıl, bunlar hakkında bir video çekmek istiyorum. Ama ilk önce şöyle bir ay kadar bir süre geçmesi lazım. Biraz kendimi toparlamam lazım. Ondan sonrasında videolar hakkında, tabii şu an rüzgar sesi çok geliyor olabilir çünkü bunda cam yok, direkt kameraya geliyor. Umarım sesim anlaşılıyordur. Biraz şöyle yüksek sesle konuşayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu anlık durumlar böyle. Tabii anlatacağım bir sürü şey var. Fakat dediğim gibi birazcık zamana ihtiyacım var. Tabii bu süre zarfı içerisinde bazı kişiler abonelikten çıkmış. Yaklaşık 5-6 kişi abonelikten çıkmış. Olabilir. Saygı duyuyorum. Sonuçta video atmıyorum. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.